Sadece kaval kemiğinize yağ sürün. Bunu öğrendikten sonra hiç para harcamadım. Bunu yapın, bir daha bu sorunu yaşamazsınız. Basit ipucumuz için bir kaba 250 ml su koyun. Sonra 2 kaşık tarçın ekleyip iyice karıştırın. Şimdi cam bir kaba tüm karışımı dökün. Bu ipucunu çiftlikteki amcamdan öğrendim. O da evde yaşadığımız can sıkıcı sorunla uğraşıyordu. Bana bu harika çözümü verdi. Sorunum halloldu. Karışımı ekledikten sonra üzerine yemeklik yağ dökün. İsterseniz kullanılmış yağ da olabilir. Yağı eklemeden önce karışımı 5 dakika bekletin. Sonra bu plastik kabı kullanacağız. Aslında sadece tabanına ihtiyacımız var. Yuvarlak kesip ortasına küçük bir delik açın. Bunu size bir parça ip göstermek için yapalım. Bu durumda mumun içindekini kullanacağım. Ama siz doğrudan ip veya pamuklu kumaş da kullanabilirsiniz. Bu bizim fitilimiz olacak. Sonra fitili iple alıp kabın ortasına yerleştirin. Bir muma benzeyecek. Şimdi yakın ve tüm sorunlarınız bitecek. Bu sorunların ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Sivrisineklerden bahsediyorum. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ama bu böceklerin özellikle sıcak günlerde ne kadar rahatsız edici olduğunu biliyoruz. Bundan faydalanıp durmadan bizi ısırıyorlar. Evinizde iyi bir böcek ilacı yoksa büyük sorun yaşarsınız. İşte size evdeki malzemelerle yapılan güçlü bir böcek ilacı. Bu harika yöntemi mutlaka evde deneyin. Siz ve aileniz sonuçları kesinlikle seveceksiniz. İşte bugünün ipucu buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.